Evet, nihayet Oppenheimer günü. Yani artık vizyona gireli neredeyse 2 hafta oldu. Daha yeni gidiyorum. 2 hafta asla olmadı bu arada. İzmir'e gidiyoruz. Ha bu şekil giyindim. <laughs> Ne alaka? Toprak tonları tercih ettim. <laughs> Oppenheimer herkes Barbie için giyiniyor ya. Herkes dediğim ben bu arada. Neyse. Bu hafta Türkiye gişesinde Oppenheimer geçmiş Barbie'ye. Bir tık tadım kaçtı bu arada. Ama neyse, negatif önyargı yapmayalım. Christopher Nolan'la aram pek iyi değil ama bu filmden umutluyum. Yani iyi bir şey izlemek istiyorum. Bakalım, Barbie'de yüzümüz gülmedi. Bunda gülecek mi? Şimdi Alaçatı'dan İzmir'e gideceğiz, Mavi Bahçe sinemasına. Çünkü orada IMAX varmış bir tek. IMAX'te izleyelim demiştik. Fakat ne yapmışsınız? Biletleri yemişsiniz. Perdenin sadece ilk iki sırasında bilet var önümüzdeki 3 gün boyunca. Böyle izleyemem yani IMAX'te film. O yüzden yine aynı sinemaya gidiyoruz ama başka bir salonda izleyeceğiz. <laughs> Enayi gibi buradan da kalkıp Çeşme'de de sinema varmış halbuki, keşke burada gitseydik. Neyse artık olan oldu diyelim. Bir de Pan kitabevi var orada. Geçen gün Özgün'le Saime gitti. Orayı da gezeceğim. Bir de kitabevi falan turu yapacağız öncesinde de. Ona da heyecanlıyım. Bakalım, hadi görüşürüz. Haydi iyi seyirler şimdiden bize. <laughs>
Melikşah doğduğum yerleri gezdiriyorum arkadaşlar. Çocukluğumun geçtiği
Karşıyaka'ya gelmişiz bir hiç uğruna. Neyse <laughs> iyi oldu.
Karşıyaka çarşısında.
Çarşıya geldiğimiz çok çok iyi oldu bu sıcakta. 49-50 derece falan hava. Ayşe, sen Oppenheimer'a gelmiyorsun anladığım kadarıyla.
Ben Zara'ya gidiyorum.
Ve Barbie.
Marka kardeşim o.
Ve Barbie.
Şimdi reklam mı yazmak zorundayım Zara dediğin için?
Aa doğru.
Söyle bakalım.
Hayır.
Global bir giyim firması.
Ayşe sosyal medya uzmanı arkadaşlar.
Hiç öyle biri değilim.
Ben de Karşıyaka uzmanı olarak katılıyorum.
İşsizim.
Kız alışverişe ve Barbie'ye geldi resmen bizim. Asla Oppenheimer'a girmem. Ne kadar akıllıca ya.
Dişil enerji.
İşte geldik kitapçıya, hadi bakalım hayırlısı. Şu Oppenheimer'ın ilham kaynağı olan kitap. Bunu okuyacağıma filmi 2 kere izlerim daha iyi.
Okuyacağım, okumayı unuttum.
O kadar ilgimi çekmiyor ki maalesef Oppenheimer ya. Adamın kendisi ilgimi çekmiyor. Seni çekiyor mu?
Adamın kendisi mi? Hiç. Atom bombası fikrine yükseldim.
Ne diyorsun hava sıcaklığına Ayşe?
İzmir'imiz çok sıcak.
Sıcak. Aa, şurada da kitapçı var. Hadi görüşürüz. <laughs> Bartu Küçük Çağlayan storiesi gibi bir şey çekeceğim şimdi. Dur bakayım becerebilecek miyim?
Beceremedim gibi Ayşe, ne diyorsun?
Telefon oraya konmuyor. Telefon yana koyuyor.
Biliyorum. <laughs> Sürekli sıcaktan bayılacak gibi oluyorum ben. Neden böyle? Çok zor ayakta duruyorum ha. İnanılmaz bir tesadüfle şu an öğrendim ki benim gitmek istediğim kitapçı aslında bu geldiğimiz AVM'deymiş. O gittiğimiz yer onun küçük bir şubesiymiş meğer. Baksanıza burasıymış esas gelmek istediğim yer. Hayda, ne kadar büyük gerçekten. Of of. Maalesef Pan'da toplamda 3 dakika geçirebildim. <laughs> Esas gitmek istediğim kitap evini çok geç bulduğum için ve film başlamak üzere olduğu için diğer AVM'ye geldim. Ya bu ne böyle, AVM'den AVM'ye yürünerek gidilir.
Vay değil.
<laughs> Gerçekten. Kitapçıda geçireceğim zamanı gittim alışveriş yaparak geçirdim. Bomboş kıyafet aldım.
İki torba zar alacak.
Geldik bakalım IMAX olmayan salonda izlemeye bu filmi. Bana yarım saat az kitapçı gezdirdin. Çok iyi çıkmak zorundasın. Tamam mı? Aşk. Benim moralimi bozma. <laughs> Ayşe nerede acaba?
Oppenheimer'landık.
Ayşe çıktı gitti herhalde, Ayşe Barbie'yi izleyip.
Her şey tersi olması gerekmiyor mu? Bizim seni beklememiz lazım.
Geçmiş olsun.
Sana da.
Oppenheimer'landık.
Ben de Barbie'lendim.
Evet. Geldik eve. Koşa koşa Stephen Hawking tişörtü giymeme ne diyorsunuz peki? <laughs> İnanılmaz. Bilim insanından bahsedeceğim ya şimdi. Öncelikle çok yoruldum. Çok yorucu bir filmdi. Fakat yani ele aldığı konuyu, işte ele aldığı kişiyi düşününce tabii ki az bile bir süre olabilir. Uyarlandığı kitap da zaten inanılmaz hacimli bir kitap. Amerikalı Prometheus Pulitzer ödüllü de bir kitap. Kitap yani filmin uyarlandığı kurmaca dışı kitap. Film bildiğiniz gibi zaten herkesin artık bildiği gibi J. Robert Oppenheimer'ın, yani atom bombasının babası olarak bilinen ki yani bu da herhalde bir insanın sahip olabileceği en korkunç sıfatlardan da biri aynı zamanda. Her neyse, bir fizikçi olarak, bir bilim insanı olarak düşündüğümüzde tabii mantıklı, yaratıcı bir ne denir? Titir. Ama yani tabii bombanın kullanım şekli düşünüldüğünde korkunç bir trajedinin de mimarı tabii ki dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük kıyımlarından birine neden olmuş bir olayın öznesi. Fakat filmde de böyle şimdi spoiler olabilir diyeceğim de spoiler da sayılmaz, yani birebir gerçek hikaye olduğu için ve bütün bilgilere internetin her yerinden ulaşabileceğiniz için. Filmde Amerikan Başkanı'yla, dönemin Amerikan Başkanı Truman'la konuştukları Bir sahne var. Orada da Truman çok açık bir biçimde boşuna bana ağlama diyor. Yani bu vicdan muhasebeni gelip bana anlatmana gerek yok. Sen tarih seni yazmayacak. Sen bu hikayede bir hiçsin. Bu emri veren benim, işte bu bombayı atan benim falan diyor. Orada da aslında biraz yani hem minik bir aklama hem de aslında meselenin çok daha büyük siyasal bir çerçeveden bakıldığında bir dünya savaşının piyonlarından biri akıllıca, zekice yerleştirilmiş bir piyano olduğunu söylüyor film aslında bir yandan. İkinci Dünya Savaşı'nın tuhaf da bir döneminde aslında Hitler'in de ölmesinden sonraki bir dönemde Japonya'nın savaştan çekilmemesi üzerine Amerika'nın Japonya'da önce Hiroşima'ya, 3 gün sonra da Nagasaki'ye attığı iki büyük bombanın yapım aşamasına itibaren bu bombaların nasıl bir insan tarafından üretildiğini ve bu insanın da nasıl bir arka plana sahip olduğundan, nasıl bir geçmişe sahip olduğunu anlatan bir film. Aslında biyografik bir film olmasına rağmen tabii ki Christopher Nolan imzalı bir film olduğu için her şeyin çok karmaşık olması gerekiyor. Yani dümdüz bir biyografik film çekemediği için Nolan 3 saat boyunca bütün klasik hikayenin birbiri içine geçmiş işte çeşitli paralel akslar içinde savrulup durmasını izliyoruz ve bütün bunlar olurken de çok yoğun bir diyalog üzerimize boca ediliyor. Sürekli bütün karakterler devamlı konuşuyor. Hiç sessiz, sakin tek bir an bile yok filmde neredeyse. Ve bütün bunlar da yetmezmiş gibi bir ses bandı var filmin ki evlere şenlik gerçekten. Ki bence filmin teknik açıdan en iyi işçilik isteyen taraflarından biri bu ve çok da iyi bir işçiliğe sahip gerçekten. Ses tasarımının filmin yani kusursuz olduğunu herhalde söylemek zor değil teknik açıdan. Fakat yoğunluk ve kullanım açısındansa bir o kadar yorucu çünkü yani filmde zaten orkestrasyonun kesildiği bir an neredeyse yok. Müziğin sustuğu bir an neredeyse yok. Ve bütün bunların yanında da çok incelikli bir ses tasarımı yapılmış. Yani yer yer bazı sahnelerde inanılmaz bir etkisi var bunun. İşte tekrar eden sesler, insan sesleri, bağırışlar, çağrışlar, işte bazı gürültüler falan filmde bir ses tasarımı marifetiyle tekrar ediyor. Bazen işte yoğun bir şekilde izleyiciye aktarılıyor diyeyim. Bu tabii ki çok başarılı ama bazen diyalogları bile yutuyor. Hatta filmi yurt dışında pek çok ülkede izleyen insanlar, orijinal dilinde izleyen insanlar bundan şikayet de etmiş. Ben altyazıların takibiyle yani bütün diyalogları anlayabildim açıkçası. Ki bizim salonda da ses aşırı yüksekti bence. Daha doğrusu baslarla ilgili bir problem olduğu için koltuklarımız devamlı titreyip durdu. Ben kusursuz bir biçimde filmi duyduğuma emin değilim. Ama yani tekrar da izleyebileceğim bir film değil gerçekten. Çok çok uzun bir süre <laughs> içinde izlemeyi düşünmüyorum. İnanılmaz yorduğu için beni film.
Neyse, şeyden bahsediyordum. Teknik başarılarından filmin. Görüntü yönetimi de çok çok başarılı. Zaten olağanüstü bir görüntü yönetmeni. Hoyte van Hoytema mıydı? Adını da bir türlü doğru telaffuz edemeyeceğim. <laughs> Bir görüntü yönetmeni. Ve böyle çoğunlukla, yani çoğunlukla dediğim filmin %90-95'i herhalde yakın plan suratlarla dolu bir film olmasına rağmen inanılmaz incelikli işlenmiş bir görüntüyle karşılaştık filmde gerçekten. Ki ben filmi IMAX'te izlemememe rağmen, ki 70 mm IMAX gösteren de dünyada 30 sinema salonu falan var zaten. Hadi Türkiye'deki IMAX'lerden birinde de izleyemedim ki dijital kopyaları gösteriliyor bizde. İşte film çok fazla bu CGI'siz olmasıyla pazarlanıyor biliyorsunuz ki. Zaten CGI gerektiren de çok az sahne var. İşte ne bileyim gerçek bir patlama çekilmiş bilmem ne falan falan gibi. Zaten filmin en başarılı anlarından biri Manhattan Projesi'nin deneme patlaması filmde izlediğimiz. Gerçekten çok iyi bütün tansiyonu o sahnenin, bütün hissi ve artık Oppenheimer'ın perspektifine de geçtiğimiz için o sahnenin önemli bir kısmında o gayet vurucuydu ama yani genel olarak CGI gerektiren bir film değil çünkü bir sürü adamın bir sürü odalardaki konuşmalarından ibaret film. Zaten bence filmin senaryo anlamında bir sıkıntısı var. Bütün bu yoruculuğun da önemli nedenlerinden biri o. Biz neyin filmini izlediğimizi bir noktada kaybediyoruz. Çünkü bu bir Oppenheimer biyopiki gibi başlıyor ve hani ne bileyim 3 act'ten oluşuyorsa film, işte 3 sahneden diyelim, 3 bölümden, yani giriş gelişme sonuç diyelim. Giriş kısmında gayet bir biyopik takip ediyor gibi başlıyoruz. Yani Oppenheimer'ın daha çok işte okul hayatı, akademi hayatını gördüğümüz ve biraz sakıncalı bir zihne sahip olduğu, daha doğrusu karmaşık bir zihne sahip olduğunu anladığımız bir böyle siyanürlü elma sahnesi var. Çok saygı duyduğu bir insanı öldürmeye anlık bir karar verdiği ve sonra bu kararından vazgeçtiği bir sahne. Ve birkaç sahne sonra da bunu beraber olduğu sevgilisine anlatırken de işte bunun üzerine 2 yıl boyunca psikanaliz aldığını ve insan zihninin bazı şeyleri nedensizce yaptığını söylediği bir sahne. Ya bana kalırsa film böyle bir kanaldan devam etse ve aslında tam da iddia ettiği üzere film, çünkü böyle bir şey iddia ediyor gibi. Amerikalı Prometheus kitabı da bunun hakkında bir film gibi zaten. Oppenheimer'ın anlaşılamamış dehası ve zihni üzerine bir film olarak devam etseydi çok daha ilgiye değer bir film olabilirdi. Fakat film bu giriş bölümünün ardından işte Manhattan Projesi'nin başına Oppenheimer'ın getirilmesiyle birlikte bu Manhattan Projesi'nin işte Los Alamos'taki inşası ve oradaki neredeyse bir minik bilim dünyası kurulmasından sonra bu bombanın patlatıldığı ana kadar, yani neredeyse 3. act'in başına kadar ya da 2. act'in sonuna kadar Biz aslında neredeyse yani filmin bize, Christopher Nolan'ın bize izin verdiği müddetçe kronolojik bir şey takip ediyoruz aslında. Fakat Robert Downey Jr.'ın yani Strauss karakterinin olduğu daha yoğunluklu olarak siyah beyazda izlediğimiz çoğunlukla bir dava da değil de bir soruşturma sekansları var araya giren ısrarla <laughs> ve filmi bölen. Bu filmin çok, daha doğrusu hikayenin çok daha gereksiz, daha ne bileyim bir yan hikaye olarak görmemiz gereken bir partı. Fakat final bölümüyle birlikte yani son yarım saat 45 dakika bu bombanın patlamasından sonraki soruşturma fazının iyice açıldığı bölümde görüyoruz ki bu film aslında işte Strauss nasıl da oyun oynamış aslında Oppenheimer'a, işte arkasından ne işler çevirmiş. Meğerse Strauss işte Oppenheimer'ın düşmanıymış. Kişisel durumlardan dolayı Oppenheimer'ı ipe götürmeye çalışmış filan filmine dönüşüyor. Ve yani böyle bir film izlememiştik biz. Böyle bir film izlemiyorduk ya da böyle bir vaadi yoktu filmin. Fakat tabii ki Christopher Nolan'ın twist merakı ve ısrarla böyle sürpriz üstüne sürpriz açma merakı yüzünden böyle prestije dönüyor film bir noktadan sonra ya da işte Inception'a dönüyor diyeyim ya da yer yer Interstellar'a dönüyor popüler bilim anlamında. Mesela bu da ilginç bir noktası filmin. Interstellar'da böyle popüler bilimin ana akıma anlatılması meselesi konusunda Christopher Nolan'ın çok oyuncaklı bir dil seçip artık anlattığı şeyden vazgeçmesine varan bir oyuncakçı dükkanı yaratmasına neden oluyordu. Inception'da da Interstellar'da da bunu hissediyordum. Oppenheimer'da da yer yer hissediyorum. Yani tabii ki bu çok eğlenceli bir sürü malzeme içeren bir hikaye olduğu için buradaki karşılıklarını anlıyorum. Yani Einstein'la Oppenheimer'ın konuşmasını izlediğim sahnelerde ben de ilgi çekici buldum onları. Fakat diyaloglar yani öylesine zayıf ve o kadar ilk akla gelen şekilde yazılmış ki yani koskoca Pulitzer ödüllü bir belgesel kitaptan, dokümanter kitaptan bu diyaloglar mı çıkarılır? Bilemedim. Yani çok çok tuhaf yollara giriyor film bu noktada. İşte yani en böyle drama olarak akan noktalarda bile ne bileyim Oppenheimer'ın özel hayatında yaşadığı şeylerde bile diyaloglar o kadar tuhaf ki. Gerçi orada yani kadın karakterlerin de zafiyeti yine söz konusu. Yani Christopher Nolan dünyasında zaten yani Marion Cotillard'ları düşününce bile sadece kafam şişiyor kötü kadın karakter yazma konusunda. Burada da yani iki tane histeri makinesi gibi iki kadın karakter bizi karşılıyor gerçekten. Tamam, gerçekte de bu karakterler böyle olabilir ama senaryo dilinde de seçilmiş resmen bir histeri vurgusu.
Bu beni biraz rahatsız etti tabii ki. Bir de Emily Blunt nedense çok büyük oynuyor. Yani çok rahatsız oldum onun performansından yer yer. Robert Downey Jr.'ın da aynı şekilde. Yani Robert Downey Jr. böyle şey yırtınması içinde resmen. Ben Marvel oyuncusu değilim ha. Ben çok yetenekli bir oyuncuydum. Hatırlarsınız değil mi benim performanslarım gibi. Ya biraz zorladı beni yani yer yer. Cillian Murphy müthiş. Baştan sona yani gerçekten çok iyi. Söylenebilecek hiçbir şey yok. Yani ki senaryo yer yer kısıtlı bir alan tanımış ona ki bir Oppenheimer filmi olabilirmiş bu. Gerçek bir Oppenheimer filmi. Çünkü Oppenheimer'ın zihninin derinliklerinde ilerlemeyi ben tercih ederdim bir sürü Robert Downey Jr. draması izleyeceğime. Yani yandan Strauss nasıl da oyuna getirmiş bunu filmi olacağına. Oppenheimer'ın düşünce süzgecinin içinde gezinmek daha hoş olabilirmiş. Çünkü çok karmaşık bir karakter. Gerçekten neyi neden yaptığını kendisini de açıklayamadığı bir sürü an izliyoruz filmde. Ve bunları da sadece işte insan zihni çok karmaşıktır ya filan gibi şeylerle açıklamaya çalışıyor. Diyalogların zafiyeti yüzünden ve sığlığı yüzünden film bize ama aslında görünenden çok daha enteresan bir karakter filmde gördüğümüzden. Yani bütün bu vicdan muhasebelerinde neden yaşadığına daha çok alan açabilse film. Mesela işte nasıl bir aileden geliyor, neden öyle eşler ya da öyle sevgililer seçiyor, neden kendisini yetersiz hissedebilecek partnerler içinde sadece huzura erebiliyor ya da bilim dünyasındaki kibirli tutumu neden meslektaşlarına olan aşkını dengeliyor falan. Hani bu noktalarda aslında çok ilginç bir sürü yola girebilirmiş film ama işte büyük bir film olmanın dezavantajlarını yaşıyor burada galiba. Çok büyük vaatleri var Christopher Nolan'ın. O yüzden herhalde doğru düzgün bir biyopik de çekemeyecek noktaya getirmiş bu vaatler onu. Fakat yani o bir sürü mahkememsi sahneler, bir sürü courtroom draması gibi işleyen yerler yerine ya biz böyle bir anda 12 Kızgın Adam izleyeceğimize biraz daha buralara kayabilirmiş film. Çünkü oralarda bir televizyon filmi sığlığında yani hissiyatı. Reji olarak da orada yani gerçekten televizyon filmi izliyor gibi hissettim. 90'lar televizyon filmleri, mahkeme filmleri gibiydi Robert Downey'li bölümlerin çoğu. Bir de cast konusunda bir problemim var benim. Yani neden bu kadar yıldız isim ve bütün bu yıldızları takip etmekten, her köşeden birinin çıkmasına şaşırmaktan artık o karakterlere yabancılaşacağımız kadar bir noktaya getiriyor film bizi. Yani Rami Malek, Casey Affleck, işte Gary Oldman neden bu rollerde oynuyor, neden bu filmde var? Anlamak zor gerçekten. Florence Pugh da yani harika bir oyuncu ama küçücük bir histerik performansla yok olup gidiyor filmden. Bunlar garip cast tercihleri bence. Yani gerçi benim için en enteresan <laughs> cast tercihi Vay Sex and the City'deki Richard ne kadar da yaşlanmış falan gibi şeyler oldu ama <laughs> çok çok sığ bir bakış açısıyla. Ama gerçekten bir sürü kastın neden orada bu büyük isimler tarafından oynandığını anlamak zor gerçekten. Bütün bu gösteriş merakı da tıpkı Barbie'de olduğu gibi burada da bu filmlerin bütün yaz ki bu kampanyaları, işte filmlerin etrafında dönen fırtınaların bir parçası gibi hissettirdi bana ve gerçek anlamda yorucuydu yani kast bile. Her köşeden çıkan bir ünlü oyuncu bile. Bütün bunların yanında yani Christopher Nolan'ın çok meraklısı olduğum söylenemez aslında. Çok bayıldığım bir yönetmen değil kendisi. Fakat ne bileyim, Inception'ı önemli ölçüde beğenirim ben. Dunkirk'ü teknik anlamda çok yani sevdiğim bir sürü tarafı var. Ben tabii ilk dönem Christopher Nolan'cıyım. Yani Christopher Nolan'ın eski dönemini, ilk dönemini daha ilgi çekici ve daha heyecan verici buluyorum. Bu popüler bilimle el ele vermiş ana akım sinema teknisyenliği dünyasında çok yokum ben. Çok idrak edip dünyasının derinliklerinde de varlık gösterebileceğimi de söyleyemem. Yani düşüncelerim, bakışım çok sığ kalıyor olabilir. Hayranlarının, fanatiklerinin canını sıkmak istemem. Bende çalışmıyor. Zaten popüler bilim de bende pek çalışmıyor. Yani Oppenheimer'da yani atom bombasını icat etmiş bir fizikçi de herhalde dünyada ilgilendiğim şeyler listesinde bayağı alt sıralarda. O yüzden ben filmin bir hedef kitlesi de değilim. Filmin zaten kendisini tüm gösterişiyle sunacağı o izleyici de ben değilim. Fakat buna rağmen yani son derece eli yüzü düzgün bir film olduğunu düşünüyorum. Sadece senaryoda ciddi dertlerim var. Onun dışında da başka dertlerim de var da uzun uzun anlatasım yok açıkçası. Zaten çok yoruldum. <laughs> Yani sizin görüşlerinizi daha çok merak ediyorum aslında. Siz neler düşündünüz, ne hissettiniz? Bu filmlerin etrafında kopan fırtına bu filmleri biraz başka bir beklentiyle izlememize mi neden oldu acaba? Başka bir sezonda Oppenheimer'da, Barbie'de farklı anlamlara gelen filmler olabilirdi ama bu Barbenheimer silsilesinde herhalde biraz beklenti kurbanı da olduk diye düşünüyorum. Çünkü bunlar biraz ortalama filmler. Her ikisi de ortalama filmlerdi bence. Ama bu işin daha Oscar'ı var, ödül sezonu var. Yani bence Barbie'de, Oppenheimer'da en iyi film dahil pek çok kategoride Oscar adaylığı dahil olmak üzere pek çok ödül ve adaylığın sahibi olacak. Hatta Oppenheimer bence işte uyarlama senaryoyu yönetmeni, işte Cillian Murphy falan zorlar yani bu kategorilerde herhalde ödülü. Tek dileğim Robert Downey'nin aday olmaması, <laughs> aday dahi olmaması. Ama bilmiyorum, ödül sezonunda çok adını duyarız. Böyleyken böyle hızlıca fikirlerim. Sabah kalktığımda farklı mı düşünüyorum kısmı olmayacak bu sefer videoda. Çünkü yani çok sanmıyorum farklı düşüneceğimi.
Yine de üzerine yatıp biraz filmin daha sağlıklı fikirlerimi paylaşmak isterdim ama gerek de yok yani. Dediğim gibi ben filmin doğrudan hedef kitlesi değilim. Ne bileyim, gidin onun için Barış Özcan videosu falan izlemek belki daha faydalı <laughs> olabilir sizin için. Benim fikirlerimi merak edenler olduysa bunlardı yani fikrim. Ben merak ediyordum kendi fikirlerimi gerçekten. Biraz daha sevmeyi bekliyordum filmi ama yani yine fena değildi. Çok yorucu bir seyir tecrübesi olmasının dışında. Neyse, kendimi tekrar etmeye başladım tıpkı Christopher Nolan'ın kariyeri gibi. <laughs> Yani bir laf sokacağım, onu bile sokamadım. Neyse, bu kadar benden şimdilik. Yordun yordun attım bir kenara ben Nolan bize. Neyse. Görüşmek üzere önümüzdeki videolarda.